Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar yine tekrardan Karaca Ebubekir Multi T V karşınızdayız. İnterneti açıyoruz. İnternete bağlandık. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyorsunuz mu? Neler yapmayacağız? Bugün sezon yenilenecekti. Eğer yenilendiyse diyordum ki ne? Geliyor. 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 Gelme. Daha fazla gelme. Lan gelme, kupa gitti lan. Lan kupam kalmayacak. Lan git lan. Amori. Gitti gitti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oo, yüz dokuza düşmüş oğlum. O o o. Ana. Sizlerin huzurunuza bugün megalanma kutusu açacağız. Megalanacağız kutulardan. Hadi. Aha Allah'a. Ben de önce ücretsiz açak. Sonrasında gelelim Mega'ya. Challenge videoları neden gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar, challenge videoları gelecek. Çok hiç merak etmeyin siz. iki saniyenizi ayırıp bu videoya like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Çekiliş var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Çekilişe katılmak için yorumlar kısmına katılıyorum. Kanala abone olmak ve like atmak gerekiyor. Ben hepsini görüyorum arkadaşlar. Şimdi kutumuzu dokunalım. Hadi bismillah lan. Lan bonus bile vermedin insafsız. Şimdi açalım. Aha. Lan iki yazdı lan, bu ne? Abo. İşimiz var bizim bu Supercell'le. Ayıp, günah günah. Bugün sizlerle iki power play yapak. Kaç kupaya düşmüştük görüyorsunuz mu? on altı bin dört yüzlük şey on beş bin yedi yüz elliye mi neyim düşmüşüz? İnsafsızlıkta son nokta. Eee siz ne öğrenip ne diyorsunuz? Ben böyle oyun oynuyorum, dışarı çıkıyorum, geçiniyor, gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bugün oyun oynayacak işte. Mega kutumuzu da açtık, hiçbir şey çıkmadı. Aslında ben şey beyaz mecha boy alacaktım da. Sonra dedim gelin mega kutu aç. Zaten iki bin tane miydi, üç bin tane miydi gördünüz zaten. Bu.
Bir de sizlerle efsanevi Leon'la oynayalım. İçimiz rahatlasın. Manyak manyak manyak. Manyak beni öldürecek. Yedim oğlum seni, bekle lan, bittin sen. Sen kimsin ki lan? İki de hareket çekek, ne diyorsunuz? Hadi gel. Hadi gel. Çatır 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 patır çatır ama çok gaza geldik. Ulan Leon. Ulan Leon. Nereden çıktın lan sen? Bir tane daha power play oynuyor. Zaten bir günde üç tane hakkımız var. Onu da oynayalım direkt. Sonra da bir tane Esto Leon'la oynayalım aslanım. A F K mı kaldın sen? Yavrum ha. Ciğerim. A F K mı kaldın diyorduk. Jesse'nin mermileri o kadar az vuruyor ki. Aha geliyor deli lan. Gel sana bir ulti dolduram. Gel lan gel, gitme. Lan gel. Lan bir şey yap. Ah, inşallah ölür. Kapı vuruluyor. Kapıları vuruluyor. Ha, şurada bir tane kutu var. Ha, patlamış zaten. Enerjisine enerjisi. Bugün çok enerjiyim diyorsunuz mu? Challenge videosu ne çekeceğiz biliyorsunuz mu? Size bir iki üç beş tüyo vereyim mi? Ne çekecek biliyorsunuz mu? Her şeyi Yes Challenge iki. Hani ben dediydim ya. Şey elli like diye. O zamanlar şöyle otuz ya da kırk, hadi elli olsun. Az aboneydik. Like yerine abone olmuşsunuz. Hepinizin eline sağlık. Yine de her şeyi Yes Challenge ikiyi çekeceğiz. Biliyorsunuz Hasan vardı ya, on like gelirse şey daha çok rol alacağım diyordu. kırk beş like atmışsınız. Sen benden misin lan? Hadi gel gel. Adam boşuna talep koydurdun ya. Vur onu. Enerjisini ben alayım bari. Ölür zaten. Ama ayıp ya.
Bak Pam. Sen beni vurdurtturma. Vurdurtturdum. Ulan Pam. Bu sefer de ikinci olduk. Yani çok daha iyi oynayamıyorum. Diyorsunuz çok kötü oynuyorsan diyorsanız gelin kapışak. Kapışmada sıkıntı tanımam bak. Kapışma ayrı, power play ayrı. Gel. Gel kız sana bir ulti doldurayım. Gel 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 gel. Kız mısın oğlan mısın? Gel gel. Topla gel, topla gel. Gelme ya da. Bak penisi montaj stafflarımız ne diyor? Penisi olan kazanır diyorlar kendileri. Çat, keşke koymasaydım. Yanlış yaptık. Peninin önüne duvar konulur mu? İnsafsız. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Gelin sizle bir El Leon'la oynayak. Bu jetinin. Oha oha. Ulan jet. Gördüğünüz üzere en çok kupa değil, en az kupa. Seviye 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 seviye. Gördünüz mü? Ya. Bak bak bak. altı tane yok. He altı bir iki üç beş tane on seviye, iki tane de yıldız gücü bekliyorum. Şimdi kutudan bu onun yıldız gücü tutsaydı boyu çok istiyorum da. Şunun da param yok. Gelin. Gelin asıl mesele. Mesele. Mesele meselesine meselesine. mister P de vardı. Leon'una Leon'una Leon'una. Karanlık geçit. Karanlık geçitte Leon'la oynanır mı? Diyorum. Oynanmazsa da biz oynarız. Sıfır sıkıntı. Bu arada yeni telefon aldım. Hayırlı uğurlu olsun, alırım bir tane canım. Ya şunun endamına bak. Ben bunun menzilini çok sevdim bak. Böyle menzil yok. Videodayım işte. Videosun. Bizde video çekinerek geç yok. Çat. Sen kaybol. Yok canım maalesef. Aha. Bu şeylerin gelmesi de çok iyi olmuş ha. Hadi hadi hadi. Oo. Çat. Şimdi Spike'ı Spike tehlikeli. Hey niye? Check me out diyor kendileri. Ha, selamun aleyküm reis. Oha.
Gel lan gel, arkadaş olalım. İnşallah ben öldürmem deli olan. Deli olan lafını çok severim. Gelene deli olan, geçene deli olan diyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya bu oyun Rosa'dan tarafı. Tarafı o. Gel gel. Hayır hayır hayır. Ulan Poco. Lan bu Spike herkes arkadaş oluyor. Ama öleceksin gideceksin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu niye çektim ben de bilmiyorum. Ne zamandır video çekmediğim için öylesine bir çekeyim dedim. Gördünüz zaten Power Play'de ne kadar kaybettiğimi. Hatta göstereyim. Şuradan bak, on altı bin üç yüz elli beş kupaydım. on beş bin yedi yüz doksan bire düştüm. İnsafsızlar. Birazcık az kupa düşürün. Şuna bak. Aradaki farka bak. Şunun bunun yenilenmesine ne kadar kalmış ona da bakalım. Oha lan, buna da yedi gün var daha. Dünya birincisi Lucas yirmi bir. otuz bin kupa. Maşallah mı diyeyim ne diyeyim. Bana bak, ben de say bile ek, et, eksi gösteriyor. Yerelde bile eksi gösteriyor lan. Oo, Türkiye birincisi bir Merve. yirmi dokuz bin kupay. Oo, hepsi otuz. Ay, Daryl bunlar. Leon niye yirmi beş deli olan? Şöyle bakayım, açıkla bana. Önceki lig Önceki ligde yedi yüz on dört tane toplamışsın bak. Önceki ligdeki şeyim şimdi burada. Önceki ligdeki kupalarım şimdi olsaydı yani yedi yüz on dört tane, şu anki lige döndüğümüzde birinciydim. Hem de dünya birincisi. Bir sürü yükseltmesi var. Bir tane sır çıkaydı. Ve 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 deyip duruyor ya. Bir tane efsanemiz var. Bir tane Mister'ımız var. P C, mister P, mister Rena P C. Ben Leon'u beş seviye yaptım. Ne zamandır video çekmiyorum ya işte. Geçini yok böyle. Ne bak ne öğrek nidek. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Arkadaşlar bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu türlü videoyu sonlandıramadım. Bu sefer kesin sonlandırıyorum. Hadi görüşürük. Hadi görüşürük. Bir daha da görüşek. Kanalıma abone olmayı bak, çok çok görüşürük ha. Şey.